Vur bakayım beni. La siz tavuk bile vuramazsınız ya. Elinize almışsınız tüfeği. Ha buradan bir siktir olu gidin bakayım la.
Ula tüfeklere mermi var mı?
Sen doldurmadın mı tüfekleri?
Ula ben sana tüfeklere mermi koy demedim mi?
Bir de bana salak değil. Bakıyor ne manyakları kaldırmadan sıkıntıya ya.
Ha!
Bugün çok güzelsin Zekiye.
Hakikaten mi?
Babandan istedim, vermedi seni. Çeyizini topla, hemen gidiyoruz. Kaçıracağım seni. Kimselere yar etmem seni, benim olacaksın.
Olmaz.
Nasıl olmaz? Adamı keserim. Zaten yanayırımsa. Delirtme beni.
Ben başkasını seveyim, seninle olmaz.
Olabilir ama para bende. Benim olacaksın.
Uşaklar anlaştık değil mi?
Anladın mı Zekiye? Zekiye? Ula neresin? Ula Zekiye! Tutmayın la beni, atlayacağım peşine.
Efendim yüzme bilmiyorsunuz ki siz.
Sen atla.
Aha onu kurtarın la.
Ben yüzme bilmiyorum ki.
Tut ama bakayım la. Bakın yerine bir de deniz yolcasınız. Tut. Tut bunu da.
Ne osuruyorsun la?
Ben ısırmadım.
La bakayım o herif.
Nefes alma.
Çekil oradan, çekil çekil çekil. Ala bunu. Güzel olacağım diye korse takıyor hele. Kendini öldürecekli. Böyle iş olur mu ya?
Aa.
Sağ ol.
Gemi mi çalacak? Havni mi?
Havni çalacak havni. En iyisi o. Bak uşağım. Şimdi denize açılacak. Deniz tuttu beni mutlu beni deme ba, tamam mı?
Beni deniz tutmaz.
İyi. Tamam görecek.
Kimse yerinden sallanmasın, bu gemiye el koyarık.
Sallananı keserim ha.
Bu gemiyi iki kişi kullanamaz. Limandan bok çıkarsınız.
Uşağım. Benim adım Kaptan Sansar Selim. Kaptanım. Gemiyi aldılar gemi. Yardım et. Gemiyi aldılar. Yukarı yukarı. Yukarı kaldır onu. Kaldır onu, sallanı.
Ha o salaklara baksana. İki kişi bir gemiyi kaçıracaklarını sanıyor. Haydi.
Sansar geliyorlar.
<laughs>
Oh ne güzel de rüzgar esiyor. Deniz havası da iyi geldi.
Oğlum burası Karadeniz.
Ya Sansar. Ya ba bir şey oluyor ya. Deniz mi tuttu beni acaba? Bir baksana ba. Tansiyonum mu yükseldi? Ne oluyor ba? Sen anlarsın bu işlerden. Ya bir bak daha bu. Ya Sansar. Kime diyorum ben ya? Ya gel dönelim geri.
He. Geri dönmeyi aklından bile geçirme. Bu gemiyi çaldık biz. Geri dönelim de kosun lebemizi.
Ama midem bulanıyor. Ne olacak?
La başlarım midene ha.
Ya sıçarım ağzına, bok yiyene. Midem bulanıyor diyeyim sana ya. Sen insan değil misin?
Değilim la. Sıçarım midene ha.
Gel sıç bakayım. Mideye sıçmak o kadar kolay mıydı?
Sıçarsam görürsün ha.
Ha ben sana demedim deniz tutayı beni ya. Uydum senin aklına çıktım denize. Ne işimiz var buraya?
Bok yiyene bak, bir de yalan konuşuyor. Şimdi sıçtım ağzına. La ağzına sıçtımın boku. Kılıç mılıç çekiyorsun. O sen artist misin? Artistliğin alasını ederim sana ha. Bana çektiğin kılıcı alır götüne sokarım. Ne diyor ya? Başım ağrıyor, götüm dönüyor, bilmem ne oluyor. La ne kadar nazik bir şeysin sen ya. Zaten başıma bin türlü bela var. Bir de seninle mi uğraşacağım kardeşim ya? Bir daha bana artistlik etme, tamam mı la? Şimdi bakayım ha buraya. Bir daha bana artistlik edersen ha bu kılıcı senin götüne sokarım. Anladın mı la?
He he, bok sokarsın.
Sokarsam görürsün ha. Cemal'i bulmalıyım. Anladın mı? Cemal'i.
Cemal'i ne edecek?
Sansar Selim geldi.
Tayfa bulacak bize. Sen şimdi bırak Cemal'i. Karılara bak. Oynayalım biraz. Fadime, aşkım. Ben şimdi bana ne ettim ya? Emine, aşkım.
Kimi de o karılar?
Ah! Kaldım da ben sıkıntıya ya.
Lan ne oluyor la bok yiyenin yavruları sıçacağım suratınıza. Oo Sansar Selim, ne haber? Bak yiyenin ibnesi, gene mi geldin sen buraya? Ne işin var buraya, he? He?
Karem bulamadım, domuzlarla yatıyorsun. Hem de iki tane. Seninle işim var. Domuzları bırak da yukarıya bir gel. Bir şey konuşacağım seninle.
He, ne çok. Ha, anladım ben. Ulan yeter ya, siktir amin ya.
Bir gusül abdesti al dedim.
Hey sıçayım gusuluna. Hadi anlat bakayım, niye geldin buraya he?
Ya.